Evet arkadaşlar, Güven Öğretmen YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz.
Merhaba.
Consuelo. Biz cello diyoruz. Siz de cello diyebilirsiniz. Diyebilirler mi?
Tabii ki.
Diyebilirler. Öncelikle gösterdiğiniz yoğun ilgi için teşekkür ederim. Bir konsept ayarladık ve o şekilde falan devam edeceğiz. En azından cello'nun engin bilgisinden faydalanmak istiyoruz. Yeni yeni konularla yeni başlıklarla devam edeceğiz. Amerikan rüyası hakkında bilgilendirmelerimiz vardı. Bu ikincisi. Cello'nun bu konuda söyleyecekleri var. Cello, tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyidir.
İyi misin?
Bu Freud
Bizim evimizin iki tane çocuğu var. Bir Freud, bir de Nazlı. Nazlı ismini ben koydum. Aslı adı ne?
şeyde Fancy Pants, bir dakika. Şey İngilizce söyleyeceğim çünkü Türkçe'de olmuyor. Fancy Girly Girl Fancy Pants Psycho Killer.
Niye Nazlı dediğimi anlayın. Kısaca Nazlı. <laughs> Çünkü çok nazlı bir çocuk.
<laughs> Şey ama bir dakika, girly girl ne demek? Girly girl şöyle yürüyor.
İşte bak Nazlı.
Tamam mı? Ondan sonra Fancy Pants çünkü her zaman kuyruk havada.
<laughs> İsimlere bak ya.
Tamam mı? Ondan sonra üçüncü Psycho Killer her şey öldürüyor.
Avcı. Yani maalesef kuşları rahat vermiyor.
Avcı.
Bahçede kuşlar falan var. Hiç peşlerinden ayrılmıyor. Boynuna zil taktık. Kuşlar duysunlar diye. <laughs> Neyse. Kedi konusunu kapatıyoruz. Çocuklarımızı falan tanıtacağız zaten. Freud'un burada kalması çok güzel. Böyle manzarası da çok güzel oldu. Şimdi Amerikan Rüyası hakkında Çağ bize söyleyeceklerim falan varmış. Lütfen Amerika Rüyası hakkında hep eklemeler yapacağız. Cümle Amerika Rüyası ama aslında Amerika'daki yaşam ya da dışarıdan görünüş, Türkiye'deki bakış açısından bahsediyorum. Bize ne söylemek istersin?
Tamam. Daha önce ben çok konuştum Amerika rüyası hakkında ve onu biraz tamamlamak lazım ve düzenlemek lazım. Çünkü birkaç tane eksik var ve birkaç tane yanlışlık var. Sonra arkadaşım bana uyandırdılar.
Hı hı.
Şey, bir, ben Türkiye'deyken benim öğrenciler her zaman bana sordular. Ya Çelo, Amerika'da hayat nasıl, ne kadar güzel, yani Hollywood'daki filmler gibi düşündüler. Ben Amerika tıka gideceğim, yani altın kapılar, yani şeyde benim ev muhteşem olacak, ben Mercedes'te, yani Hollywood'da, yani şöyle yapayım falan. Yani o tamam mı bir rüya. Tamam, sen Amerika'ya geldin. Öğrenci olarak geldin ya da turist olarak geldin. İlk sen iş bulmak lazım.
Evet.
İş bulmak için izin kağıdı çıkarmak lazım. Ve izin kağıdı çıkarmak için o kadar kolay değil.
Sen doktor bile olunca izin kağıt kolay kolay vermiyorlar Amerika'da. Ne kadar çok eğitim varsa izin kağıt kolay kolay vermiyorlar. O bir ve o bir belki o bir gerçek. Çok yurt dışında gelenler öğrenci olarak buraya geliyor. PhD doktor kadar 10 sene, 12 sene, 15 sene Amerika'da kalıyor. 2 sene iş izin alıyorlar çünkü doktor bitince bir ara yani izin veriyorlar çalışmak için 2 sene.
Hı hı.
Ondan sonra zorunlu başka bir ülkeye git ya da memlekete geri dön.
Çalışma vizesi burada çok zor. Yani çalışma vizesini almak çok zor. Eğitimi almaya geliyorsunuz. Tabii ki parasını veriyorsunuz. Parasını verince herkes kabul ediyor. Eğitimi almak da çok yüksek bir kere. Parası falan da çok yüksek ama eğitim aldıktan sonra bir şirketin size sponsor olması gerekiyor. Sponsor olduktan sonra orada çalışmanız gerekiyor. O süre içerisinde green card almanız gerekiyor.
Ya o hiç seneler, 10 sene yani en az 10 sene sürebilir.
Katılıyorum. İşte bu Hollywood ya da işte kliplerin bize dayattığı o Amerikan rüyası aslında bahsettiği Cello'nun da o şey yani hani İstanbul'un taşı toprağı altın, Amerika'nın taşı toprağı altın bence cümlesi de o. Kimse ayaklarımıza altınlar sermiyor, kimse iyi bir ev sunmuyor, kimse Mercedes sunmuyor demek istedi. Ama bir de Amerikan rüyasının başka bir tarafı var.
Tamam, bu bir. İki, şey var. Sen mesela tamam neyse iş bulurum. Tamam mı?
Hı hı.
İş bulunca tamam senin İngilizce iyi değil ve çok mülteciler ve çok şey göçmenler o Uber işi, Lyft işi falan yapıyor. Ve o bana gerçekten hiç desteklemiyorum bu fikir. Çünkü bu şirketler senin kan, senin işçilik kullanıyor. Sana karşı da ne veriyor?
Hiçbir şey.
Sigorta veriyor mu?
Hayır.
Sağlık sigorta vermiyor.
Vermiyor.
Eğer bir kaza olursa ne olacak?
Hiç üstlenmiyorlar. Zaten hastane masrafları çok yüksek. Kazandığın direkt hastaneye gidiyor.
İşte. Ondan yani Amerika rüyası deyince herkes de biraz göz açık olmak gerekiyor. Bu cümle ağzına çıkar.
Hmm, anladım. O yüzden Amerika'da güçlü durmak gerekiyor diyebilirim. Dikkat etmek gerekiyor ama Uber. Uber dediğimiz aslında Uber Eats var, Lyft var. O da yine araba taşımacılığı yani insan taşıyorsunuz taksi gibi. DoorDash var, yemek taşımacılığı falan gibi. O tür işlerde hiçbir şekilde sigortası veya herhangi bir şekilde size güvenlik falan sağlamıyor.
Sağlam asla. Sadece senin işçilik kullanıyor.
Aynen öyle. Peki biz tamam bu tarafına baktık. Bu tamamen maddi kısmı ve bir şekilde insan sömürüsü diyebiliriz. Peki öbür tarafta ne? Manevi kısmıyla ne diyebiliriz? Amerikan rüyası. Yani bir Kamala Harris'in gelmesi, bir İlhan'ın falan gelmesi, Somalili
Hmm.
Onun hakkında ne söylemek istersin?
Tamam. Şeyde daha önce şeyde söyledim. Tamam, Amerika rüyası yani bir parça gerçekleştirebilir diyebiliriz. Çünkü yani Amerika şimdiye bakarken Kamala Harris var. Tamam mı? Şeyde ilk Somali representative var Minnesota'dan.
Hı hı.
Bir yerli insanlar var, Native American var. Ve onlar hep şey o teki gruplardan gelmişler. Pardon. Benim alerji çıkıyor.
Hı hı.
<laughs> Ah, şey. Ama onlar örnek olarak tabii ki kabul etmek zorunda kalıyoruz. Ama onlar çok nadir. Eğer 100 kişi varsa kaç kişi Kamala Harris gibi?
Bir tane çık.
Bir tane çıkıyor.
Aynen öyle.
Yani eğer sen devlet okullara gidersen ve %95 renkli insanlar. Yani BIPOC insanlar.
Hı hı.
Tamam mı? O yüzde kaç Kamala Harris olacak? Yüzde kaç üniversiteye gidecek?
Yüzde kaç şey yani suçlanmadan, ırkçılık görmeden yükselecek?
İşte.
Peki BIPOC'ı bize anlatır mısın? BIPOC dedin ya.
Aa, BIPOC şeyde Black,
Hı hı.
önce İngilizce konuşacağım.
Tamam.
Black, siyah, B.
Hı hı. Hı hı.
E, indigenous, yerli.
Hı hı. Hı hı.
P, people, halk,
Hı hı.
POC, O.
Ok. BIPOC.
O, renkli.
Hı hı.
Şeyde renkli halkları diyebiliriz Türkçe'de.
Hı.
Renkli halkları. O zaman B, I, P, O, C.
C.
P, O, C, People of Color. Renkli halkları. Ve bu bir kapsam. Mesela ben varım içinde, sen varsın içinde. Bu African American'dan şey Çinlere kadar. Yani bütün o teki insanlar.
Ama bu gelişen dünyayla yeni gelen bir cümle değil mi? Önceden
Pardon, kedi geldi kapıya.
<laughs>
Bizim Nazlı geldi.
Nazlı içeri al diyor bizi.
Hadi gel. Hadi gel.
Gel, hoş geldin. Bu aslında daha önceki sert söylemlerin aksine yeni gelen cümleler. Yani daha modern cümleler ve yani daha ılımlı cümleler.
Hem de
Doğru mu?
son 2-4 sene.
4 senedir değil mi aslında?
Son iki, yani son kaç, yani 10 sene bile olmadı.
Son sorum. Daha iyi olacağına inanıyor musun? Umut var mı?
Bu yeni nesilde umudum var. Çünkü şeyde bizim Sunrise Movement var ya, şey Greta Thunberg falan.
Tamam.
Yani o gençler İki tane ümit var. Gençler çok farklı bir dünyada yaşıyor. Çünkü onlar internet içinde büyüdüler. Onlar sosyal medya olunca onun arkadaş çevresi çok geniş.
Evet.
Onlar arkadaşlar şeyden, Güney Amerika'dan şeye kadar, Çin'e kadar.
Çin'e kadar her yere ulaşabiliyorsun.
Ve her yerde bağlantı kuruyorlar.
Doğru. Dünya artık küçük.
Yani şeyde TikTok'a bak, yani dünyanın bir platform.
Her yerden insanlar var.
Değil mi? Her yerde insanlar var.
Aynen öyle.
Ondan eğer ırkçılık o tekileştirmekten gelirse, insanlar birbirine yüz yüze tanışırsa ya da sosyal medya yüz yüz deyince yüz yüz.
Evet. Hı hı, doğru, artık öyle.
Yani o tekileştirmeye azaltmaya başlıyor. Çünkü bir arkadaş, o teki değil.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Yani şeyde
Artık ya Çinli, siyah, beyaz, işte Hollanda'dan veya Amerika'dan demeyecek, Türkiye'den demeyecek, insan diyecek.
ya, insan diyeceğiz.
Yeni nesil de öyle öğrenecek.
Evet. Bir de iki, o yeni nesil çünkü bizim çevre problemi içinde büyüyor ve görüyor. Yani bak balinalardan plastikten dolu olduruyor.
Evet.
Yani şeyde onlar baya hareketli ve baya göz açık. Mesela onlar araba almıyorlar.
Evet, yeni mesela çok fazla ben koşan insan görüyorum, bisiklet görüyorum ya da dizel değil de normal benzinliğe yönelen insanlar görüyorum. Giderek onlar gidiyor elektrikli arabalara dönmeye başlıyor. Evet, aslında dünya da temizlenmeye başlıyor. Bu pandemi döneminde onu gördük. Dünya o kadar kirlenmişti ki herkes evine kapanınca İstanbul'dayken temizlik oranının giderek yükseldiğini söylediler.
Değil mi?
Her geçen gün insanlar çıkmıyor dışarı ve şey yapıyor.
Değil mi? Değil mi?
Güzel. Bunun hakkında söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok.
Çok teşekkür ederim Çelo. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.
Sağ.